Günün içinden devam ediyor sevgili izleyiciler. T G R T Haber ekranlarında on iki Haziran seçim sürecini milletvekili adaylarıyla değerlendirmeye devam ediyoruz. Değerli bir konuğumuz var bu kuşağımızda. AK Parti İstanbul Milletvekili adayı Sayın Feyzullah Kıyıklık. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Ee, seçim çalışmalarına geçeceğiz ama e, önemli projeler açıklanıyor AK Parti tarafından. Sayın Başbakan Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde açıkladığı iki proje var.
Evet.
on beş yıl belediye başkanlığı yaptınız. Bağcılar'ın sizin döneminizde nasıl bir değişim geçirdiğini biliyoruz. Ee, siz bu iki projeyi, hem çılgın projeyi hem de iki şehir projesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii e, Sayın Başbakan bu projeleri e, ortaya koymadan önce şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bizim hükümetteki ilk iki bin iki iki bin yedi dönemimiz çıraklık dönemimizdir. iki bin yedi iki bin on bir